Bir zamanlar, yeşil bir ormanın tam ortasında, Meraklı Fare adında bir fare yaşardı. Meraklı Fare, ormanın her köşesini ve her taşını keşfetmeye bayılırdı. Bir gün, ormanın derinliklerinde gezerken, tuhaf ve büyülü bir şey buldu. Büyük, rengarenk bir kitap. Kitap, onun önünde duruyordu ve içinde bilmedikleri bir dünya olduğunu hissettiriyordu. Meraklı Fare hemen kitabı açtı ve sayfalarını çevirmeye başladı. Kitap, ona hayal gücünün sınırlarını zorlayan hikayeler ve bilgiler sunuyordu. Meraklı Fare, kitabı kapatmadan önce bir sürü yeni şey öğrenmişti. Meraklı Fare, ormana geri dönüp kitaptaki bilgileri arkadaşlarına anlatmaya karar verdi. Ormanda yaşayan diğer hayvanlar, tavşan, kızıl tilki ve baykuş, Meraklı Fare'nin anlattıklarını dinlerken çok etkilenmişlerdi. Onlar da kitabın içeriğini keşfetmek istediler. Meraklı Fare ve arkadaşları, her gün bir araya gelip kitabı okumaya başladılar. Kitap, onlara dünya hakkında birçok şey öğretiyordu. Diğer hayvanlarla nasıl iyi geçinilir, ormanın bitki ve ağaçları, yıldızların nasıl parladığı ve daha birçok şey. Arkadaşlar, kitabı okudukça daha da bilgeleşiyorlardı. Ama aynı zamanda birbirleriyle daha da yakınlaşıyorlardı. Kitap sayesinde birlikte öğreniyor, birlikte büyüyor ve birlikte eğleniyorlardı. Ve böylece Meraklı Fare ve arkadaşları, ormanlarında birlikte öğrenmenin ve arkadaşlık kurmanın ne kadar önemli olduğunu öğrendiler. Kitapları keşfetmek, yeni şeyler öğrenmek ve arkadaşlarıyla paylaşmak, onların macera dolu günlerini daha da özel kılıyordu. Ve en önemlisi, Meraklı Fare ve arkadaşları, öğrenmenin ve arkadaşlığın asla sona ermeyen büyülü bir yolculuk olduğunu keşfettiler.